Fi Rasulillahi usvetun hasene. Sizin için kimde güzel örnekler var? Allah'ın Resulü'nde. Bitmiştir arkadaşlar. Artık bazen söyleniyor, böyle diyorlar işte. Ya vallahi biz de şaşırdık, kime uyacağız? Kimin peşinde koşacağız? Kime tabi olacağız? Kime inanacağız diye şaşırdık kaldık. Sizler de duymuşsunuz bu sözü. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Bu çok geniş bir şeydir, bir alandır. Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır. Sohbet konusu olarak güzel ahlakı mı seçtiniz? Sohbetinizin tamamını bu ayetin şu ifadesinin üzerinde uzattıkça uzatabilirsiniz. Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır ahlak yönüyle, edep yönüyle, merhamet yönüyle, dürüstlük yönüyle vesaire vesaire. Madem Rabbimiz sizin için Resulullah'ta güzel örnekler vardır buyuruyor, o zaman Resulullah'ın insanlığın kurtuluşu için mücadele ederken, tebliğ ederken, insanlığın hidayeti için didinirken, çaba gösterirken takip ettiği metot her neyse bugün bizler de bu hususta Resulullah'ı örnek almak zorunda mıyız? Evet. Zaten bunun dışında bir yol edindiğimiz zaman başarıya ulaşmamız da asla mümkün değildir. Tek başına yola koyulurken, yanında hiç kimse yokken ve bütün dünya küfrüne, şirkine meydan okurken hangi yolu takip etti de kısa bir zaman içerisinde 23 yıl gibi bir zaman diliminde insanlığı nereden nereye çıkardı? Hangi metotla? Biz bunu bilmezsek, biz bunu öğrenmezsek, biz o metotları bugün hayatımızda rehber edinmezsek, inanın işimizde başarılı olmamız çok zor olur değerli arkadaşlar. Onun için Peygamber Efendimizin bu yönüne bakmamız gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya eyyuhel müddessiru kum feenzir hitabıyla karşılaştığı zaman her şeyden önce ne yaptı değerli arkadaşlar?
Kalktı ve işe koyuldu. Bu iş nasıl olacak? Nasıl başarılacak? Bu kadar insanlığa karşı tek başıma ne yapabilirim gibi bir derdin içerisine girmedi. Allahu Teala ona dedi ki kalk ve uyar. O ne yaptı? Kalktı ve uyarmaya başladı. Çadır çadır gezdi mi? Gezdi. Ev ev dolaştı mı? Dolaştı. İnsan insan dolaştı mı? Dolaştı. Tabi Kur'an'ın metoduyla bu yolu yürüttü. Çünkü Allahu Teala ona şöyle buyurmuştu. وَاَنْظِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَبِينَ. Ona dedi ki en yakınlarından başlayarak bu işe koyul. Hazreti Hatice validemizden başladı. Hazreti Hatice validemiz o da umutsuz olmadı. Ya Resulallah, sanki sen bir insan, bir tek şahıs, ben bir kadın, ikimiz bu ağır yükü nasıl yükleniriz? Olmaz, yapamayız, edemeyiz gibi bir tereddüde girmedi. Resulullah'ın peygamberliğine iman etti ya, bitti. Başka hiçbir şey düşünmedi. Üzerine düşeni yaptı. Sonra Hazreti Ali'ye mi gitti? Bir çocuk olan Hazreti Ali de, ey Allah'ın Resulü, bir erkek, bir bayan ve bir çocuk ne yapabilir? Ne edebilir? Olmaz bu iş gibi bir ihtiraz içerisine girmedi. Umutsuzluğa kapılmadı ve bu iş birdi, iki oldu, üç oldu, dört oldu. Gün geldi, on binlere hitap etti. O tek başına yola koyulan Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün geldi on binlere hitap etti.